Günaydın. Almanya'ya gidiyoruz. <laughs> Saçlarım neden yağlı gözüküyor? Yoksa gerçekten yağlı mı? Hayır. Oğlum saçlarım harbi yağlanmış. <gasps> Hayır, yok. Ben böyle mi gideyim şimdi uçağa? Oğlum koru şampuan da yok ki. Bu ne oğlum? Bu ne? Kanka. Ne bana bunu yapıyorsun? Mal mısın sen? Kanka benim bugün havalimanım var. Ne yapıyorsun? Herkese rezil olmamı mı istiyorsun? Neyse arkaları iyi bari. Bir saniye bir bak, arkaları tam. Okey, arkaları iyi. Oğlum sinirim bozuluyor sabah sabah. Dua! Aa. Arkadaşlar kafamı klima kumandasına çarptım. Almanya'ya gidiyoruz bugün. Berlin. Arkadaşlar saat şu an beş bu arada. Oğlum. Keşke pimple patch'im olsaydı. Sipariş edecektim. Ama etmedim. Neyse. Buraları yıkayacağız şimdi. Başka bir yeri yıkamayacağız değil mi? Bakın saat şu an beş buçuk ve altı buçukta çıkmam lazım. Oğlum bunlar niye geliyor? Ben seni anlamadım ki. Allah Allah, salak mısın oğlum? Otizmli misin? Okay. Mm-hmm. Let's go. Okay. Okay. Oh, bu ne oğlum? Tamam, bir yüzümüzü de yıkayalım. Bu arada Pandora'ya aşırı sinirliyim çünkü Pandora'm paslandı. Geldim arkadaşlar odama. Bro, you knew this ass super fat. I'm lying home. O neydi? Bir daha yapma lütfen. I'm lying home. Gençler bu bu arada ayağım için aldığım o her neyse.
Bu da bugünkü kıyafetlerim. Of abi hiç komik değilim. Zaten bok gibi uyandım. Bu arada bok gibi uyandım ya. Kesin günüm çok... Hayır. Çok güzel uyandım ben aslında. Ya oğlum nasıl uyandım bilmiyorum ki ya. Bro you know the said super fat. Kendi kendine korur ya. Buna bir şey yapmamıza gerek yok. Yok gerçekten ben küstüm yani bunlara. Şaka şaka. Küsmedim ben size. Ay, mal mıyım? Neyse gençler. Ay bu ne oğlum? Ha yüzük düşmüş. Bunu kaldırın. Bu arada dişlerimi de fırçaladım. Tuvaletten çıktıktan sonra. Evet böyle yapıyorum çünkü başka seçeneğim yok. Neyse çok zaman kaybetmeyek de. Oğlum bu ne? Bro you know the super fat. Oğlum saçlarım bok götürüyor. Bigudimi götürsem. Aynen kanka. Herkesin içinde havalimanında bigudi yapacağım. Oğlum bu sivilceyi sıksam mı ya? Of ay sivilceyi sıkmamak için kendimi zor tutuyorum şu an. Çünkü sıkarsam havalimanında daha kötü olacak. Kendime bir iyilik yapıp bu sivilceyi sıkmayacağım. İlk defa. Bu arada sabah uyandığınızda gözünüzde çapak oluyor ya. O çapakları yıkamazsanız şeytan tüm gün ve cinler sizin gözünüzdeki çapakları yalıyor. Ve sizinle birlikte oluyorlar her saat. Yani abi şeytancılar nasıl şeytana tapıyor oğlum ya? Oğlum daha çok küçük yaştan şeytan tapıyorlar. Bir de şeytana tapanlar kedi kesiyormuş. Ben bunu yeni öğrendim. Kedilerin ne suçu vardı? Ha çünkü evet. Köpek şeytanın tükmüğünden yapılıyor. Kedi de hani Hazreti Muhammed çok hani evinde tuttuğu için kediler daha çok huzura doğru gidiyor. Hani evine de köpek almak istenmez dinimizde. Haram değil, çok günah da değil ama istenmez. Çünkü şeytanın tükmüğünden yapılıyor. Yani evet biraz günah. Evet, bu yüzden kedileri kesiyorlar. Çok üzüldüm. Benim boğazım niye sivilce kaynıyor? Çok rahatsız edici. Oğlum elli bir geçiyor ve biz... Ne? altı elli bir mi geçiyor yoksa bana mı öyle geliyor? Hayır. beş elli bir geçiyor ve biz altı buçukta çıkacağız. Okey, okey, okey. Okey. Gençler ben o zaman hemen hazırlanayım. Ondan sonra görüşürüz.
Arkadaşlar kombinim böyle oldu. Bilgisayarda kapatalım. Klima kapalı. Dua bak. Şurada benim gözlüğüm var. Onu hemen bana veriver. Zaten bir şey yapmıyor. Tamam, okey. Çanta. Ya bence bilmiyorum. Çok uyumlu olmadı ama bir şey olmaz. Benim daha bunlarım da var. Bunu dışarıda takacağım çünkü şu an çok sıcak ve terlerim yani. Tüm makyajım da gider. Şöyle eldiven de aldım yanıma çünkü Almanya çok soğuk. Evet arkadaşlar, şimdi çıktık. Çıkarken çok çekemedim. Çünkü çok telaşla çıktık ama neyse işte çıktık şimdi. Arabadayız. Şimdi öyle Antalya'ya gidiyoruz. Yani havalimanına işte. Arkadaşlar havalimanına geldik. Ben arabadan çıkarken çekemedim çünkü çok insan vardı yani, neyse. Çantam böyle. Şimdi ben havalimanında herkesin içinde çekemem. Havalimanında herkesin, herkesin içinde çekemem. Bu yüzden arada arada çekerim.
Rica olunur. Attention please. This is Xenia.
Böyle arkadaşlar şu an. Şu an böyleyiz. Full uyudum. Gerçekten yani full uyudum. Daha bir saat falan var.
Of an emergency, an evacuation may be necessary.
Evet.
In such a case, leave your hand luggage on board.
İniyoruz şimdi.
Please review the safety card which contains.
Soğuktan donmuş olan.
Arkadaşlar geldik ama ben hemen çekemem.
You may now use your electronic devices.
Arkadaşlar geldik, taksideyiz. Mont giydim. Ve hava aşırı soğuk. Böyle burnumda nefes aldığımda burnum aşırı soğuk oluyor. Babaannem de yanımda. Öyle şimdi taksideyiz, gidiyoruz. Çok çekemedim bu arada çünkü öyle. Ee, evet arkadaşlar şimdi evimize geldik.
Evet, o kadar mutluyum ki.
Böyle burası.
Bak. Bak çok mutluyum. Evi işimi alacağım. Çok mutluyum.
Evet arkadaşlar burası, ben burayı eskiden böyle süslemişim.
Hayvan gibi.
Ve ben en son buraya geldiğimizde Ece'ye hediye yapmıştım. Bayağı hani kiko falan bayağı bir şey almıştım ama ben o poşeti kaybettim. Hani geçen sefer de kaybettim ama evde kaybettim.
Ablam bak.
Evde bulamadım. Şimdi de evde arıyordum. Neyse arkadaşlar böyle videonun sonuna geldik. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Ne çabuk be.
Ee, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.